İsrail ordusu abluka altındaki Gazze şeridine kara operasyonu başlattığını ve İsrail askerlerinin Gazze'ye girdiğini duyurdu. Ve canlı olarak ekranlarınıza şu anda geliyor. İsrail ordu sözcüsü Jonathan Conricus kara harekatı başlattığı bilgisini Anadolu Ajansı muhabiriyle paylaştı. Conricus, İsrail askerlerinin Gazze şeridine girmeye başladığını vurgulayarak operasyonla ilgili şu aşamada daha fazla detay veremeyeceğini kaydetti. Kudüs ve Gazze'deki olaylar. Gazze şeridindeki Filistinli direniş grupları İsrail polisinin işgal altındaki Doğu Kudüs'te yer alan Mescid-i Aksa ve Şeyh Cerrah mahallesinden çekilmesi için 10 Mayıs pazartesi günü yerel saatle 18'e kadar süre tanımıştı. İsrail polisinin Mescid-i Aksa ve Şeyh Cerrah'tan çekilmemesi üzerine de Filistinli direniş grupları İsrail'e çok sayıda roket fırlatmıştı. Şu anda da Gazze'den canlı olarak ekranlarınıza geliyor görüntüler. Hala Gazze şeridinden İsrail'e doğru yoğun bir füze atışı söz konusu. Ve şu anda gazeteci Güngör Yavuz Arslan telefon hattımızda, hemen kendisinden yorumlarını dinleyelim. İyi geceler Güngör Bey, hoş geldiniz.
Merhabalar, sesimi alabiliyor musunuz?
Evet, şu anda sesiniz net bir şekilde duyuluyor.
İyi yayınlar diliyorum. İyi yayınlar. Gazze için zor bir gece.
Evet.
İsrail Savunma Bakanlığı hava ve kara harekatının başladığını resmi olarak duyurdu. 30 dakikadır geçtiğimiz saat dilimi için söylüyorum. İsrail'in hava saldırı yoğunlaşarak devam ediyor. Oradaki kaynaklarımız elektriklerin kesik olduğunu, genelde çok az bir bölgede elektrik olduğunu ve büyük bir kısmında kesildiğini, hava saldırılarının devam ettiğini, bir kara operasyonu için şu ana kadar kaynaklarımız bize bir bilgi aktarmadı. 2014 yılında da aynı şekilde kara operasyonu başlattığında İsrail ordusu elektrikler kesilmiş ve yoğun bir hava bombardımanı başlamıştı. Aynı şekilde biz bu saat diliminde de bunu görüyoruz. İşte Hamas'ın son günlerdeki roket ve füze...
Güngör Bey, bir araya girelim. Çünkü hemen bölgeden Anadolu Ajansı Kudüs muhabiri Turgut Alp Boyraz şu anda bizimle birlikte, son bir bilgiler alalım bu kara harekatı ile ilgili. Turgut merhaba, iyi geceler.
Evet, birazdan arkadaşlarım tekrar bağlantı kuracaklar. Nihayetinde çok hareketli bir bölge. Şu anda tekrar bağlantı kurmaya çalışıyorlar. Kaldığımız yerden devam edelim. Buyurun. Pardon, Güngör Bey, tekrar özür dileyerek araya giriyorum.
Evet.
Şu anda arkadaşlarım tekrar uyarıyor. Turgut, hemen sözü sana bırakalım. Çünkü bağlantı kopmadan neler aktaracaksın? Kara harekatı başladığı yönünde bilgiler ver.
Evet, kara operasyonun başladığını duyurdu. İsrail Ordu Sözcüsü Jonathan'ı aradım. Kendisine şunu sordum. Kara operasyonu başladı demek tank atışı dışarıdan zaten yapılıyordu. Onu mu kastediyorsunuz? Yoksa asker girdi mi diye. Hayır dedi, asker girdi dedi. Şu an için peki bunun detayları nedir? Operasyonun büyüklüğü nedir? Ne kadar girdi vesaire dedim. Şu an için başka bir detay paylaşamayacağız dedi.
Yani kara harekatı deyince biz askerlerle birlikte karadan bir durum söz konusu değil.
Elimdeki tek bilgi bu. Zaten
Sadece atış, tank atışı yönünde değil mi? Yanlış anlamadık o konuyu.
hayır. Kendisinin dediği İsrail askerlerinin, yani sözcünün bana söylediği yaklaşık 20 dakika önce tank atışları zaten vardı günlerdir. Kara operasyonu başladı diyor. Ben de zaten o detayı öğrenmek için sözcüyü aradım. İsrail askerleri de girdi dedi. Ama başka detay veremeyeceğim dedi. Şu an için yani ne kadar sözcüsünün, İsrail Ordu Sözcüsü'nün söylediği bu. Biz de şimdi sınırı hareket ettik. Bakacağız hani nereden, muhtemelen bu operasyon başladığında çok daha fazla detay vermezler hani.
Tabii.
Şuradan girdik, buradan girdik, şu kadar askerle girdik diye. Ne kadar doğru, bunun boyutu ne? Bunu gece boyunca göreceğiz. Ama o attıkları açıklama şuydu. Havadan ve karadan ground operation diyor. Yani kara operasyonu ve air operation, hava operasyonu başladı diyor. Ben de onun detayını sizin gibi sordum. Dedim ki kara operasyonu başladı demek tank atışı yapmak demek mi yok dedim.
Hı hı.
Gazze'nin içerisine İsrail askeri girdi mi, giriyor mu dedim. Girdi dedim. Şu an için elimdeki bilgi bu.
Siz de bölgeye doğru mu hareket halindesiniz şu anda?
Evet. Şimdi Kudüs'ten ayrıldık. Gündüz aslında oradaydık. Hani trenleri falan çekmişti arkadaşlarımız. Ama kara operasyonu olduğu haberini gelince Gazze sınırına doğru ilerliyoruz. Hani sevkiyatı var mı? Karşı taraftan ne gidecek? Bir de o bölgelerde İsrail ordu sözcüleri oluyor vesaire. Bütün bunları gece boyunca önümüzdeki günlerde takip ediyor olacağız ama şu an için elimdeki bilgi bu.
Peki Hamas kanadından bir açıklama var mı?
Sözcünün bana söylediği. Şu an için yok, şu an için yok, şu an için yok, şu an için yok.
Tamam.
Çok taze daha. Önümüzdeki dakikalarda göreceğiz. Şimdi müsaadenizle sınıra doğru geçiyoruz.
Tamam. Kolaylıklar diliyoruz. Sizler de dikkat edin ekibinizle birlikte. Bölgeden Turgut Boyaz'dan aldık son bilgileri Anadolu Ajansı Kudüs muhabirinden.